Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyi diyelim, iyi olalım inşallah hanımlar. Biraz grip oldum, rahatsızım. Hanımlar bugün ne yapıyorum? Kışlık hazırladığım kuru yufkadan gözleme yapacağım. Bakın şöyle yufkamız pişirdik. Kuru yufkadan gözleme yapacağım. Oğlum acıkmış, iki tane yapayım yesin istedim. Şimdi bu yufkamızı isterseniz çeşmenin altında şöyle bir çevirin, ıslatın arkalı önlü. İsterseniz şöyle bir tane kaseye su hazırlayın. Şöyle elinizi bandırıp bandırıp şöyle serpiştirin. Ve 5-10 dakika bekledikten sonra yufkalarımız yumuşayacaktır. Şöyle serpiştirin. Ben daha önce de serpiştirdiğim için şu an fazla serpmeyeceğim hanımlar. Size göstermek için birazcık daha serptim. Bakın şöyle yufkalarım 10 dakika sonra yumuşuyor. Ve şöyle hemen katını alıp üzerine atıyorum. Şöyle katını aldım, üzerine attım. Bunu da şöyle göstereyim hanımlar. Hemen şöyle katını üzerine atıyorum. Yani iki kat yapıyorum hanımlar. Şöyle katını üzerine attım. İki kat yaptım. Arasına ben kaşar peynir koyacağım. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz hanımlar. Şöyle hemen şu kenarından, inşallah gözüküyordur. Evet, şöyle tek kenarına şu şekil kaşar peyniri koyacağım. Oğlum benim kaşar peyniri seviyor. Böyle ikinci yufkamıza da koyuyorum. İki tane hazırlayacağım oğlum için. Hazırlarken de sizlerle paylaşmak istedim hanımlar. Şöyle ikisini de şöyle bir kenarına koydum. Birazcık da benim kendim kışlık hazırladığım kahvaltılık soslardan koyacağım. Benim oğlum bu sosu çok seviyor. Hele gözlemede çok güzel oluyor, harika oluyor. Denemediyseniz hanımlar denemenizi tavsiye ederim. Kahvaltılık kışlık sos. Şöyle iki kaşık da buna koyacağım. Şöyle. Evet. Bu şekil hanımlar. Sosumu da yaydım. Siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. İsterseniz patatesli de yapabilirsiniz. Lorlu yapabilirsiniz. Şöyle katını katladım. Bakın hanımlar, şu katı getiriyorum. Diğer katın üzerine katlıyorum. Şöyle bu şekil katladım. Ve şimdi birazdan ocağa alıp pişireceğim. Evet hanımlar, ocağımı açtım. Üzerine şöyle benim bir tane ızgaram var. Bu benim hanımlar, unuttum şimdi ismini. Neyse, aklıma gelince söylerim. Şöyle üzerine koyayım.
Evet hanımlar, hatırladım. Tost makinem bozulmuştu. Tost makinamın içindeki ızgaraları, onları çıkardım. Böyle gözleme yaparken kullanıyorum hanımlar. Çok kullanışlı oldu. İyi ki de çıkarmışım. Böyle iki tane, biri alt biri üstü. Birini bana, birini geline verdim. İkimiz de kullanıyoruz. Şimdi gözlememizi ocağa koyduk. Şöyle altlı üstlü kızartacağız. Hanımlar zaten yufkalarımız pişmiş olduğu için fazla da bekletmeyeceğiz. Çok çabuk oluyor. Şöyle çevirdim. Hemen birazcık tereyağını alıyorum. Hemen şöyle tereyağımızı da sürelim. Hazır yaptığımız kışlık kuru yufkadan gözleme yapıyoruz. Çok çabuk, çok pratik oluyor hanımlar. 2 gün önce yapmıştım yufkalarımı da. Kışlık hazırladım, kaldırdım. İnşallah Allah kısmet ederse yiyeceğiz. Evet, tereyağımı sürdüm. Şimdi hemen çevireceğim. Burası birazcık daha kızarsın yağ sürdükten sonra. Evet, şimdi bu yüzüne de birazcık yağ sürüyoruz. Ben tereyağı sürüyorum hanımlar. Siz istediğiniz yağı sürebilirsiniz. Margarin de sürebilirsiniz. Biz hiç margarin kullanmıyoruz. Erzurum'dan, memleketten getirtiyoruz hanımlar tereyağımızı. Şöyle baka baka yapalım hanımlar. Çok da yanmasın. İçi çok güzel oluyor hanımlar. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim yani kışlık yaptığınız kahvaltılık soslardan kullanabilirsiniz. Sucuk da koyabilirsiniz. Sucukla da çok güzel oluyor. Sucuk, kaşar, sos. Gerçekten mükemmel bir tat çıkıyor ortaya. Oğlum çok seviyor. Ben böyle yapıyorum oğlum için.
Evet hanımlar, iki tarafı da istediğim kadar kızardı. Şöyle hemen tabağa alıyorum. Diğer ikinci gözlememi koyuyorum. Evet hanımlar, gözlememin ikisini de pişirdim. Bakın şöyle. Şimdi hemen şunu alayım. Şöyle şunu şöyle keseyim, oğlum hazırlayayım ve götüreyim. Gerçekten hanımlar, gerçekten çok lezzetli oluyor. Evet. Şöyle harika oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Gerçekten çok güzel oldu hanımlar. Bakın. Kaşar peynir eridi. Sosla muhteşem bir tat, lezzet ortaya çıktı. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Zil tuşunu aktif hale getirirseniz bütün bildirimlerden haberdar olmuş olursunuz. Lütfen beğeni yapmadan geçmeyelim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.